on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
İyi bayramlar.
Bunları da yeneceğiz ki.
İyi bayramlar.
İnşallah.
İnşallah, inşallah,
inşallah. Huzur dolu bayramlar.
İnşallah hocam, inşallah.
Barış içinde bir bayram, kardeşlik içinde bir bayram, Birlik ve beraberlik, dirliksiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Birlik ve beraberlik içinde bir bayram.
Şimdi en çok neye ağlam, beni en çok ne ağlattı? Ya bunu hep yasadım gerçekten. Alay ettiler, o gördüler, duydular oynadılar. Altı.
<laughs> Altı.
Ya ağlamıyorum ki. Üç olsun.
Ne oluyor?
Üç olsun dedi, iki geldi.
Ya benim fotoğrafına batarak özlemek gerçekten. Ya ağlamıyorum ki.
Onu hakem değilim ben galiba. Şu an çok garip hissediyorum.
Ben, ben de şu an çok şanssız kaldım.
Şimdi ya.
Biz ne izliyoruz abi ya? Madara
Olsun.
Ağlamıyorum ki.
Başar.
Oo.
Allah.
Ya.
Ben de tamamladım.
Ben de tamamladım diyor.
Tabii tabii.
Oğlum bunların mavileri çok güzel oluyor lan.
En güzeli portakallı ya. Evet, portakallı ya.
Sarısı da güzel.
Aa! Beyblade.
Oğlum taş motoruyla çevirdi lan.
Oğlum mükemmel bir şey lan şu an bu. Ay.
Ay.
Arkaya dönüştü.
Ya ben bunu izliyorum, çok sarıyor ya. Bak.
Yakala.
D J Ferdi Özkan.
Kargolar şeffaf.
Kargolar.
WoW derim mesela.
Ya.
Hastane, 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 hastane. Cepa Kent Park hastane. Kaptanım, bereketin hep bol olsun Cemolokkom.
Abi
Bu gece büyük otuz bir var.
Szoboszlai ekranlarınızda. En fazla gollük pozisyon üreten, en fazla şut pozisyonu üreten, üçüncü bölgeye en fazla pas atan, sprint sayısı en fazla olan.
Pek yemedik bu arada.
Yalnızca iki saat süren bu muharebe neticesinde Macar ordusunun neredeyse tamamı imha edilmişti.
Boğaç Meydan Muharebesi.
Bataklığa saplanan Macar askerleri arasında Macar Kralı ikinci. Lajos da bulunuyordu.
Kralları ölen Macarlardan geriye savunma yapabilecek hiçbir kuvvet kalmamıştı. Kanuni Sultan Süleyman ve ordusu buradan hareket ederek Macar başkenti Budin'e ilerlediler. Budin şehri hiçbir savunma yapmaksızın şehrin anahtarlarını Sultan Süleyman'a teslim etti. Böylece beş yüz yirmi altı yıllık Macar Krallığı yalnızca iki saatlik bir muharebenin neticesinde Osmanlı hakimiyetine girmiş oldu.
Lan nereleri nereleri almışız.
İbrahim Paşam sağ olsun ya.
Tarih deriz ya. Bu da asil duruyor lan.
Amin demem ya.
Yok yok
amin derim bu arada ya.
Abi aşk acısı mı çekiyorsun?
İdoldür mesela bu adam.
Harbiden ya.
İdoldür ya.
Unutamıyor musun? Abi abi abinizin amına koyayım.
Şu tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen.
Harbiden kanka. Böyle bir ilişki ya.
Charlie'nin meleklerindeki
Kuştaş kazanını çek.
Lan başa değil mi ya bu? Abi rahat ol ya.
Ya bizim yemekler.
Barış abinin video.
Nasıl yedin ya? Nasıl yedin? Hala oradayım ya.
Harbi
Ne yapıyor bu?
Bu Aliyan'ın koymadığı sahneler ya.
Kola yumurta mı?
Ay iğrenç.
Ya saçmalama ya.
Abi saçmalamayın harbiden.
Var ya, var ya.
Şeyini çıkartırız Nimet kanka bu ya.
Saçmalamayın ya. Hayır ya.
O var ya şifadır şifadır o.
Lan nesi şifası oğlum, ta tavanın haline bak.
Onu yedim mi hastalık hastalık kalmaz.
Mahvettin oğlum sen yumurtayı mahvettin.
Oğlum bunlardan.
Hastalık kalmaz.
Abi on
Ölürsün.
Ölürsün çünkü hastalık kalmaz ama.
numara ama.
Evet.
Harbi on numara mal da. Bunlarda hastalık falan olmuyor mu ya? Çıkmıyor bu korona gibi bir şey bunlarda.
Abi bağışıklık oluyor artık bir yerden sonra.
Onlar da kapalı
Koronaya birebir abi.
Evet evet o kadar zararlı şey eklese muhtemelen bağışıklık olur.
Harbiden ustam şifa dağıtmış ya.
Bağışıklık oluyor Bu sana bir şey değil mi? Sağlıklısını yedirsen hasta olur. Niye biliyor musun? Garip de. Vücut der ki bu ne amına koyayım?
Öf.
Yasaklanan kokan reklamı.
Güzel gözüküyor.
Ya.
Aha gene geldi.
<laughs>
Der ki oğlum ye biraz daha, şu baklavadan bir iki lokma daha ye.
Harbi ya.
Eline sağlık teyze, çok güzel olmuş. Ben oruç muydum ya?
Boğaçan'ın davlayarak çıktı ya.
Bir şey alamadım lan ben. Aha. Barış abi.
Ya.
Barış abi.
Ya
Lan bir dakika Barış abi. Dur dur Allah lütfen.
Bak Allah aşkına bu Kerim abi tamam anladık.
Baba, bu adam Bu adam
Biz anladık.
Yapmayın.
Evet.
Çok garip. Arada bir denk geliyoruz yayınlarına da çok garip ya.
abi.
Çok garip bir adam ama eğlenceli ya. Çok garip ama.
Bu adamın- bu adamın- Bu adamın
Yok, bir yerden sonra sıkıyor ya.
Baba yok.
derinine inmek lazım.
Yani bu adamın çocukluğuna inmek lazım.
dakika izleyeceğim bu adamı.
beş dakika izleyince kafa falan kalmıyor zaten.
Evet.
beş yok abi beş beş dakika bir insan en
Yani şu adamın evine bir ziyaret geldi mi bu arada? Zamanında Testo'dan.
Allah'a ziyaretim ya.
Henüz ya.
Yakında gelir o zaman. Bir gitsin bir gör, merak ediyorum. Çok Çekti mi zamanında?
Nasıl yani gelmiş? Onu
Çekti ya da, hatta adam dayak yemişti, onun yanına gitmişlerdi.
Aa.
Aa hatırladım lan galiba.
Peki bu adamın adı neydi?
Merak ettim.
Paladayı mı ne, ne diyorlar böyle?
Paladayı.
Paladayı ve evlatları.
Palo Baba o da ziyaret ediyor. dört ay önce.
dört ay önce. Yani çok bence izlemeye gerek yok da bir garip ya bu. Çok garip bir adam.
Yok ya.
Muhabbeti falan çok.
Allah pişmanım, affet beni.
Şey değil mi bu? Ona emir ver.
Ben hepinize şaka yaptım. Size iPhone on altı Pro Max vermeyecektim. Takipte kalın diye yaptım.
Ya.
Komutan ya. Harbi ya.
üç yüz elli lira mı bu?
Evet.
üç yüz elli lira başlayacaksınız.
Evet.
Biz dört yüze yuvarlayalım onu.
Vallahi e, bağışın miktarı olmaz ama e, sizin böyle niyette çok e, sevimli bir durum sezmedim ben.
Bu arada orada harbiden üç yüz elli T L'den bahsetmiyor değil mi? Buna bakacağım şimdi de. üç yüz elli T L'den bahsetmiyor değil mi?
T L'den Ya.
olabilir abi.
Nasıl?
Benim moralim bozuldu ya.
Anlamadım. üç yüz elli bin demiyor mu burada?
Yok abi.
Hayır direkt üç yüz elli T L.
Sen hangi sıfırları atıyorsun abi?
Bu hangi bu hangi bağış organizasyonu?
Fenerbahçe'ye.
Hadi lan o Fener değil. Manyak mısın?
Mesut ol oğlum o.
Erzurumspor muydu?
Oğlum bu açan tamam Yanlış söyledi.
Hayır ya.
Yanlış söyledi. İtiraz et de yani yapmamışsınız gibi de yapma bu açan.
Fenerbahçe'ye yapmadım oğlum.
Yaptınız oğlum, onu da yaptınız. <laughs> Yaptık.
Hayır, Fener'e yapıldı da bu program Fener'inki değil ya.
Evet, tamam
değil ya, bu yardım Şey, yardım
değil değil. değil orası ayrı ya.
Niyette çok sevimli bir durum sezmedim ben.
Cenk Yıldırım'ın yanında Erzurumspor yazıyor.
As başkanımın vardır bir bildiği.
Ne diyorsun ya sen?
Ya.
Baba baba.
Niyet.
Bu gol Muslera'ya yazar. Kapattığı köşeden gol.
Net Muslera'ya yazar ya.
Davinson'u çağırın da gelsin lan.
Ya şu yürüme şeklini değiştir oğlum.
Arkadaşlar.
Hiç artık hayır dört on altısınız.
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Rahat olun.
Biz de
Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden.
Taştırıcı manidar.
Sabah, sabah Barış abi video enerji toplarken.
Ay.
Çok iyi ya.
Bu ne lan?
Sen bunu görmedin mi?
Hayır.
İzle de gör.
Ben sosyal medyaya A F K kaldım. Bu gece.
Ya o pozisyonu açıklayamaz ya hayat boyunca.
Selamünaleyküm. Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral. Ne başın mı ağrıyor abi? Oğlum alıver getir kral abi. Hem başının ağrısı gitsin.
Pas Abdülkerim'den.
Çekin.
Kalabalık geldik. Haydi Orkun! Orkun, Orkun, Orkun!
Beşiktaş admini, benden izinsiz benim sesimi kullanmışsın. yirmi dört saat içinde I B A N'ıma iki yüz elli bin lira geçiyorsun. Aksi halde yasal işlemlere başlayacağım, bilgin olsun.
Vizyona bak ya.
Bu bu olay doğru mu? Ben bunu gördüm ama.
Doğru. Doğru doğru.
Abi. Bu şu videoda Okan diye arkada ses geliyor ya. Bak biraz geri sar.
Evet evet onlar evet onda geliyor da. Yani ne olacak peki bu mevzu ne oldu Ramos?
Ya Trollünü atıyor abi ya.
hiçbir şey olmaz abi, ne olacak ya?
Ha, trollünü atıyordur yüksek ihtimalle.
yirmi dört saat içinde I B A N'ıma iki yüz elli bin lira geçiyorsun. Aksi halde yasal işlemlere başlayacağım, bilgin olsun.
Selamünaleyküm. Abi ben Sivas Yusuf, bu bir sıkıntı varmış. Ben pazartesi öğlen saat birde parayı bekliyordum. Saat oldu üçe çeyrek var abi. Ya bırak lan bu işleri! otuz milyon euro nerede?
Şu ses.
Çocuk. Kim sesin güzel dedi acaba bu çocuğa ya?
Biri demiş.
Abi de olmaz ya.
Hoşlanmayan bir insanla zorlansam da
o, o
Bu çok iyi.
Ahbaplık edebilirim. Ama Türkiye'mi sevmeyen bir insanla ahbaplık edemem. Asla. Yok böyle bir şey. Yok. Ve bu ülkede inandığı uğurlarda yarın yanağını, anasını, istikbalini feda edip ölen, inandığı uğurda ölen insanlara saygısızlık yapanı en başta yenilmez şövalyemiz, koca yürekli yenilmez şövalyemiz Mustafa Kemal'i sevmeyen bir insanla ahbaplık edemez.
Adam ciddi ya.
Asla. Yok böyle bir şey.
Mükemmel insanlar. Ya oğlum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arada bu dünkü mevzuda e, ambulans bayağı geç geliyor. Öyle bir olay oluyor. Aşağı yukarı kırk dakikalık bir şey. Ben bugün öğreniyorum işte.
Oha.
Bunları. Evet evet kırk dakika bir şey. Zaten olduğu otelden Mağusa Devlet Hastanesi'ne gitmesi uzak bir yer değil çok. Ee, bir de normal şartlar bilmiyorum Türkiye'de öyle mi? Yani Onu da daha yeni öğrendim. Bir festivalde halka açık olan bir yerlerde evet ambulans e, bulundurmak zorunda ama galiba otelde otellerde de bu öyleymiş. Bir sağlıkçı bulundurmak zorunluluğu varmış. Tam emin değilim. Onu ben yarın bir öğreneceğim. Yoksa büyük sıkıntı. Ve Kıbrıs'taki
İlk müdahaleyi yapan doktormuş zaten.
Ben de şeyde okumuştum. yirmi beş dakikada müda-
İlk müdahaleyi yapan doktoru da şeymiş bu arada.
Orada mı yaptı ama?
Zamanında yardım ettiği öğrencilerden biriymiş.
Evet, kalp masajını yapan ilk kalp masajını yapan şeymiş. Paylaşım falan yapmış hatta. Ee, Kerim'in dediği gibi o yetiştirmiş falan yani.
O doğrudur.
Yani yurda gelmiş.
Destek olmuş bayağı bir.
Orada telefonunu vermiş. Yardım ettiği öğrencilerden biriymiş.
Evet evet. İhtiyacınız olduğunda bana ulaşın ne olursa olsun diye telefon numarasını vermiş zamanında.
Ya adam adam şey ya. Sen söyle. Tarafı olan olan bir duruşu olan bir adam. Nadir adamlardan yani. Öyle söyleyeyim. Ama işte sıkıntı. Sahnede yapılmış. Ondan sonra da işte o kırk dakika öyle olunca
Ya yirmi beş dakika ilk müdahale hak şeyi varmış normalde abi. kırk beş dakikada mı kırk dakikada mı ne gitmişler hastaneye. İlk yirmi beş dakika çok önemliymiş.
evet.
Bir tık sıkıntı ya bu durum.
Ben otelde çalışıyorum. Doktor Şah her otelin doktoru var. İşte orada da var mı? O zaman varmış. Ama olmamış demek ki. Madem öyle. Öyle bir pozisyon varsa. Neyse.
Koca yürekli yenilmez şövalyemiz Mustafa Kemal'i sevmeyen
Olmamış ya.
Bu bütün otellerde doktoru bulmak zorunda ama çoğu pratisyen çalışıyor. Para gitmemesi için umarım görürsün Barış. Ya Kıbrıs'ta da bunu yapmazlar diye düşünüyorum ya. Zaten çok para kazanıyorlar.
Bu arada soruşturma açılmış abi.
Açılmış mı?
Otel de büyük bir otelmiş diye biliyorum ben.
Yani şey için genel olarak.
Adadaki en büyük otel şu an orası. Ben hiç gitmedim.
Evet.
Ama en en yani bir altısı vardır o an.
Oo.
Altı yıldızı bile vardır öyle söyleyeyim.
Oha.
Evet evet.
Çok çok taşşaklı bir otel diye biliyorum ben orası. Da yani evet. Ee, elli sekiz yaşında gitmesi sıkıntı.
bir insanla ahbaplık edemez. Asla. Yok böyle bir şey.
Fotoğrafta her şeyi kullanmayın ama.
Adam kamera karşısında şov yapıyor. Bir de yapmış olduğu ekmeğin arasına ayran döküyor. Bunu var ya bunu.
Ne?
Bunu amına koyayım ağzından sikeyim.
Arkadaşlar ortalığı ayağa kaldırın. K N G L versus S maçı var.
Bak ya. on bin T L kanka.
Yapma ya.
on bin T L'ye girdik bu arada, ben size söyleyeyim. on K. Tamam arkadaşlar gel. Bu şeye gerek yok, anladın mı? Bu, bu hareketlere gerek yok. Biz Real Madrid tribiyle gireceğiz. Ben inanıyorum ya takıma. Çok inanılmadı ya.
Bu ne oğlum?
Senin yediğin goller.
Yapı varmış.
Ya o kaleci kim ya? Adamlar bir de highlight yapmış amına koyayım.
Senin yediğin goller kanka. Senin yediğin goller. Valorant'ta çakışta koyalım. Ya bu üçe gitmedi. Bu üçe gitse.
Koymuştu ya.
Koymamış.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Net söylüyorum. Next time geçeriz içinden. Ama anla ki yani anla ki. Harbi kalecimiz yapı var. Bu bir net.
Yani bak
Abi,
Kerim, Kerim'in Kerim'in gelen Kerim'in yediğimiz yirmi üç golün on beşinde kaledeydi.
direkleri götüme de o kaleye geçmeyeydim.
on beşinden zaten on dört şutun on beşini gol yedik.
Benim benim kaleciliğimi hatırlamayan var mı? Bak hatırlayan var mı?
Burak abi çok iyi kaleci bu arada.
Sen orada sen bu oyunda kaleci değildin ama.
Hangisindeydi işte o?
Bu oyunda mı kaleciydi?
Bu oyundu ya sanki.
ben de bu oyun gibi hatırlarım.
Hayır ya.
Bu oyun mu? No Fair Play mi?
No Play o kadar kaleci gerektiren bir şey de değildi ya.
No Fair Play oynamadım ben.
Bence bu oyundu.
No Ben hatırlamıyorum. Chat daha iyi bilir. Kaymalı'da değil miydi? Pro'da mı oldu? FIFA değil miydi? Bilmiyorum ki. Lan oğlum sen kimsin?
Buydu ya galiba. Buydu diye hatırlarım ben.
Aptal. Orospu şimdi. Pardon. Kusura bakmayın. Bakarız ya, hallederiz hallederiz. Isınırız hallederiz. Çözeriz biz bu işleri. Hiç sıkıntı yapmayın.
Oo Mülayim Bey hoş geldiniz. Maşallahınız var Mülayim Bey.
<laughs> Diye çöpte çıktı ama.
Abi böyle bu, nasıl bir fikstür ya?
Bizim Tarzımız soft abi. Bu sene biz biz değiliz. Bu ne lan böyle?
Sen nesin ya?
Arabayı dedi niye? Daha iyi biliyordur herhalde, yanlış yoktur burada. Bu ne oğlum böyle?
Cengiz Han. Yapma Cengiz Han. Yapma Cengiz Han ya. Vallahi.
Bak olay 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 okey, olay çirkin. Tamam. Ama canım çekti lan baklava.
Ya
evet ya, o da ayrı mesele.
Yapacak bir şey yok.
Yapma ya bu saat. Neyse. İşte gör Ramos. İnsanlar en azından dalga geçmiyor sadece.
Ben çakmışız diye yorumladım.
Kadın. Tamam tamam.
yirmi dört puan.
Özür dilerim, öpeyim. Ya gürültü var. Allah Allah. Siktir git hadi.
Ezel dizisi.
Ya oğlum.
Ya
<laughs>
Amin ya.
Ben abi.
Ben ben abi.
Ay.
Her şeyden vazgeçerim Eyşo. Benimle gelirsen şimdi her şeyden vazgeçerim.
Benim vardı bu arada.
Hani tuzaktım.
Nasip olup da görmezsem o günü, ölürsem kurtuluştan önce, yani ki öyle de görünüyor. Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Şair beni bağışlasın. Karadeniz'de, Maçka'da, düz tarlada babamın yanına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın bir yanımda. Öbür yanımda kırkı çıkmadan ölen şehit Ayşe, çavdarın dibinde ama. Türküler, traktörler geçsin alt başından mezarlığın. Seyir aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu, tarlalar ortamalı, kanallarda su. Ulan ne jandarma ne de kuraklık korkusu. Yatacak, duyacak değiliz bu türküleri. Duyacak değiliz. Toprağın altında yatan ölüler. Çürür karadallar gibi upuzun. Toprağın altında sağır, kör, dil.
Annem babam bu mu? Tamam.
Yaşa kar gözüm sızlar, ne kalır
Ne oluyor anasını satayım, bir hayatımız kaydı iki dakikada.
Çok sad ya.
gerisine. Yaşa kar gözüm sızlar, ne kalır gerisi. Herkesin bir derdi durur içerisi, durur içerisinde. Herkesin bir derdi var.
Çok güzel şarkılar ya.
Herkesin bir derdi durur içerisi, durur içerisi.
Hala güzel.
Doktorlardan ne bilir ciğerin acısını, ciğerin acısını.
İyi. Kralım tekrardan
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisini, canımın yarisini.
gani gani eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Amin.